Hoş bulduk Mustafa, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Başlayalım hemen konuşmaya. Dün maçı takip ettin. Beşiktaş deplasmanında önemli bir galibiyet. Maçın son noktasında Jhon Duran'ın attığı gol hala akıllarda. Ee, güzel sekanslar yaşandı mücadele içerisinde. Yani Beşiktaş açısından tabii ki dramatik bir son. Fenerbahçe açısından da muhteşem bir son. Hatta belki de bundan sonraki haftaları etkileyebilecek bir sondan bahsediyoruz. Ee, kazanandan bahsedelim. Neler söylersin? Yani hava değişti mi sence Fenerbahçe'de?
Mustafa, aslında söylediğin cümle çok önemliydi. Bundan sonrasını etkileme konusunda evet, Fenerbahçe'de zaten özellikle milli araya girmeden önce hep şunu konuşuyorduk ki Tedesco'nun son maçı mı acaba? Her maçı son maçı gibiydi Tedesco'nun. Fakat hoca ve oyuncular öyle performanslar gösterdiler ki galibiyetlerle yoluna devam ediyor şu anda Fenerbahçe. O yüzden dünkü maçtaki galibiyet de şüphesiz Fenerbahçe'nin gelecek maçlardaki atmosferini de camiayı da olumlu bir şekilde etki-, olumlu bir şekilde etkiledi. Maç beraber bitmiş olsaydı, Jhon Duran'ın o son dakika seksen iki seksen üçte gelen golü gelmemiş olsaydı şu anda belki farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Yani Fenerbahçe'nin on kişi kalan rakibine karşı bir türlü golü bulamamasını konuşuyor olabilirdik ama sonuçta Fenerbahçe o golü buldu ve karşılaşmadan Beşiktaş gibi önemli bir deplasmandan iki sıfırdan geriden gelip üç iki kazanması e, tabii ki camiayı da olumlu yönde etkiledi. E, bunda şüphesiz aslan payı hocada, şundan dolayı hocada, hoca, oyuncuların hocanın etrafında olumlu bir şekilde toplandığını gördük. Hep şunu söylüyorlardı, e, Mourinho gitti, Tedesco gidecek, Te-, Tedesco gittikten sonra belki üçüncü bir hoca gelecek vesaire diye ama oyuncuların hocanın arkasında durması, yönetimin hocanın arkasında durması Fenerbahçe'de işlerin biraz daha rayına oturmasını sağladı. Ha, Fenerbahçe şu anda müthiş bir futbol oynamıyor. Fakat bu süreçte kazana kazana yoluna devam etmesi ve Tedesco'nun takımı beklenenden daha çabuk toparlaması cami adına olumlu etkenlerden birisi oldu.
Sevgili Ömer, şunu söyleyeceğim. Sayın Başkan geldiğinde hoca ile ilgili olumlu açıklamalar yapmıştı. Ee, hoca bu noktada zaten Sayın Başkan'dan o desteği almış ve özgüvenli bir şekilde yoluna devam ediyor. Oyuncularla ilgili de ciddi dokunuşlar olmuş gibi gözüküyor. İşte mesela Mert Hakan, ben uzun zamandır Mert Hakan'ı saha kenarında ya da işte e, stadyumda bir olumsuzluk içerisinde görmüyorum. Yani bunu büyük ihtimalle başkan sağladı. Çünkü bununla ilgili açıklamalar yapmıştı.
Evet.
İrfan Can Kahveci belki takımın dışında gözüküyor. Sonraki dönem içerisinde dahil olur mu bilemiyorum ama bazı sorunlu, bazı sorunları bu şekilde çözmüş gibi gözüküyor Sayın Başkan. Bu da hocayla olan uyumdan kaynaklanmış olsa gerek. Bunlarla ilgili neler söylersin?
Mustafa, kesinlikle haklısın ve bunun en önemli noktası iletişim. Biz Sayın Ali Koç yönetiminde görmediğimiz iletişimi şu anda Sayın Saadettin Saran ve ekibinde görüyoruz ki Fenerbahçe'de işte işlerin olumlu yönde ilerlemesindeki en büyük artılardan birisi bu iletişim. Şöyle düşünelim, Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci çok önemli bir figür. Çünkü İsmail Kartal zamanında yaptıkları ortada, bonservisi ortada, milli takımdaki durumu ortada. Yani İrfan Can Kahveci önemli bir isimken sen İrfan gibi bir oyuncu Cenk Tosun'la beraber, ki zaten Cenk de çok önemli bir oyuncu, İkisini kadro dışı bırakıp Mert Hakan'ı biraz da Mert Hakan'ı olaylar içerisinde, itirazlar içerisinde görüyorduk ki bu sefer Mert Hakan artık saha içindeki olaylara çok fazla agresif noktalara katılmadan biraz daha takım içerisinde hep bu abilik dediğimiz kavramı gerçekleştirirken e, Fenerbahçe'de işler de yoluna girmiş oldu. Sonuçta İrfan Can'ı kadro dışı bırakıyorsan camianın bir e, sana tepki göstermesini de beklersin ama Fenerbahçe'de işlerin yolunda gidiyor olması, yönetimin hocanın arkasında durup Samandıra'daki patron Tedesco'dur mesajını doğru bir şekilde vermesi, görüyoruz ki oyuncularda da camia içerisinde de bir toparlanmaya neden olmuş. Mesela Fenerbahçe yönetimi bu kadro dışları bırakmasaydı, burada İrfan Can haklıdır, haksızdır, bu konuya değinmiyorum. Fenerbahçe'nin bu kadro dışları bırakması, önemli oyuncuları kadro dışında bırakması Fenerbahçe'de iplerin tamamen Tedesco'ya verildiğinin en büyük göstergelerinden birisi. Burada da işte Sayın Saadettin Saran ekibini tebrik etmek gerekiyor. Çünkü bu iletişim dili Fenerbahçe'nin camia içerisindeki o birliği oluşturma açısından da oldukça önemli bir dil.
Evet, İsmail Yüksek, işte Jhon Duran, bu oyuncuların son zamanlardaki oyunu da çok yükseldi. Hatta bence galibiyet golünü atan isimden bahsetmek gerekiyor. Acaba Fenerbahçe'deki hikayesi son mu buldu şeklinde konuşurken büyük bir maçı Fenerbahçe'ye kazandıran bir isme dönüştü. Bundan sonraki dönemde de büyük ihtimalle çok fazla faydalanacak Tedesco ondan. Neler söylersin? Oyuncuların yükselişi de galiba bu uyumla birlikte gerçekleşti ve bu uyum da galiba Fenerbahçe bundan sonraki haftalar için büyük bir umut vaat ediyor.
Mustafa, şu anda Fenerbahçe içerideki problemleri kendi içerisinde çözüyor. Daha önceden Fenerbahçe'nin içerisindeki problemleri biz bir takım isimler tarafından sızdırılarak sosyal medyada, işte buna gazeteci diyebiliriz, başka bir şey diyebiliriz, başka kişiler de olabilir bu. Sızdırılmasıyla beraber camia içerisinde bir takım infialler oluşturuluyordu. Fakat Fenerbahçe'de mesela Jhon Duran'la ilgili dün hoca da açıklama yaptı. Bu soru kendisine de soruldu. Hoca dedi ki fizyocularımızdan doktorlarımıza kim var kim yoksa bu süreç içerisinde John'la beraber çalıştı. Hatta John'da da hatta şu, biz şunu da biliyoruz. Jhon Duran'ın da belli kırgınlıkları da vardı. O kırgınlıklar da içerideki işte iletişim sayesinde düzeltildi ve Jhon Duran artık performans verebilecek seviyeye doğru yavaşla zaman içerisinde gelecek. Hocanın işte en büyük olumlu katkılarından birisi bu oldu. İsmail Yüksek'in performansının eski İsmail Yüksek'in çok daha üstüne çıktığını biliyoruz. Mesela Mourinho zamanında İsmail Yüksek'in bu kadar etkili olduğunu görmemiştik. Fakat İsmail'in doğru yerde konumlanması ve bence burada Edson Alvarez de çok önemli bir isim. Edson'un geride biraz daha topu alması, stoperlerin arasına girmesi, orada hırçınlığı İsmail'e de yansıyor. Çünkü İsmail bu sefer merkezde bu hep e, koşu yapabilen, dikine oynayabilen, e, ceza sahası içerisinde half space alanı koşabilen sekiz numaralardan hep bahsediyoruz. E, Fenerbahçe'de İsmail bunu özellikle Beşiktaş maçında da gördük. Box to box oyunu çok fazla geliştirdi. Bir pozisyon hatırlıyorum. Talisca'nın orta sahadan savunma arkasına attığı topta sol tarafta İsmail Yüksek içeri giren isimdi. Yani kolay kolay normalde Fenerbahçe'deki merkez oyuncularından bunu beklemezsin. Ama hocanın burada oyuncularla özel birebir çalışmaları da bize bunu göstermiş oldu. Mesela Levent Mercan'a bakalım. Fenerbahçe'de o da hep böyle soru işareti olan oyunculardan birisiydi. Fakat bir anda hoca Levent'in performansına, antrenmanlardaki durumuna güvendi ve Beşiktaş gibi Fenerbahçe'de de oldukça kritik olacak bir karşılaşmada Levent'i ilk on birde başlattı. Ve bence burada Levent'in ilk on birde başlaması Fenerbahçe'de negatif değil, pozitif oldu. Hocanın en büyük etkilerinden birisi bence şu oldu.
Evet.
Asensio'nun oynaması. Asensio da Fenerbahçe'nin en büyük oyun akıllarından birisi olacak.
Peki, çok çok teşekkür ederiz sevgili Ömer Çelikbaşlı aktardığım bilgiler için. Fenerbahçe'nin galibiyetini bizlerle paylaştı.